Malumdur ki her bir teknolojik ve elektronik cihazın bir kullanım kılavuzu olur. O çok kıymetli, pahalı cihazların heba olup boşa gitmemesi, doğru düzgün kullanılması ve bozulmaması için şarttır. Şüphesiz kullanım kılavuzunu cihazı yapan ve bilen her kimse o yazar. İnsan ise en teknolojik cihazlardan dahi üstün ve taklidi imkansız bir teknoloji harikası cihazlar bütünüdür. Bu gerçeği Profesör John Lennox, protein fabrikalarının kompleksliği ve hassaslığı ile en gelişmiş insan teknolojisi karşılaştırılsa, insan teknolojisi oldukça kaba kalır sözleriyle tasdik etmektedir. Sonradan olma insana hem maddi hem manevi böylesine kıymetli pek çok cihazlar verilmiştir. Kendi sırlarını ve yaratılış amacını kendi başına bilemeyen, kainatın gerçekliğini ve yaratıcısının ondan ne istediğini sadece aklıyla çözemeyen ve kendisi bizzat kendisine emanet edilmiş olan insanın da elbette bir kullanım kılavuzuna çok ihtiyacı vardır. Ta ki bozulup heba olmasın, çok kıymetli ve gizli özellikleri açığa çıksın, maddi manevi sağlıkla devam etsin, yaratılış gayelerine ulaşabilsin. Yapılışından murad olan meyveleri ve hakiki mutluluğu netice verebilsin. İşte insanı yaratan Allah'ın sözü olan Kur'an adeta insanlığın kullanım kılavuzu hükmündedir. Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da insanlık için o kullanım kılavuzunu en doğru şekilde tefsir edip öğreten yegane rehber ve öğretmendir. Biz insanın deniz derya olan manevi yönünü şimdilik bir kenara bırakıp bu videomuzda Kur'an'ın en büyük mucizesi olan Hazreti Peygamberimizin insanın sadece maddi yönüne bakan tıbbi mucizelerinin küçük bir kısmını sizlerle paylaşacağız. İslam'ın sağlık konusundaki tespitlerinin günümüz bilimsel verileriyle de nasıl tasdik edildiğini göstermeye çalışacağız. Kur'an'ı indirip Hazreti Peygamberimizi söyletenin ancak insan vücudunu yaratan ve her an işleten Yüce Allah olabileceğinin delillerini ortaya koyacağız. İnsanın maddi manevi sağlığını, iki dünyada mutluluğunu isteyen, hakiki dost ve sevgili olan Rabbimizin insanlığa en büyük ihsanının İslamiyet olduğunu yine hep birlikte göreceğiz. Bakınız Rabbimiz Necm suresi 3. ve 4. ayetlerde Hazreti Peygamberimizi kastederek ne buyuruyor? O hevasından, nefsinin arzusuna, keyfine göre boş konuşmaz. O söyledikleri bildirilen vahiyden başka bir şey değildir. Muhammed suresi 33. ayette de ey iman edenler! Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin ve yaptıklarınızı boşa çıkarmayın.
Buyurulmaktadır. Şüphesiz peygambere itaat Allah'a itaattir. Peygamberimizin söz ve uygulamaları da Kur'an'ın bir mucizesidir. Evet, sağlık her daim en büyük bir nimet ve her çağda gerek devletler gerekse milletler için en önemli bir mesele olmuştur. Sağlıklı toplumlar, güçlü milletler dünyaya hükmetmiş ve yön vermiştir. Müslümanlar da Kur'an'a ve peygamberine ne kadar uymuş, o kadar güçlü ve sağlıklı olup dünyaya adaletle hükmetmiştir. İslamiyet'i yaşamaktan ne kadar uzaklaşmış, o kadar perişanlıklara düçar, hastalıklara maruz olmuştur. Hasta bir toplum haline gelmiştir. Yani İslam alemini geri bırakan haşa İslamiyet değil, bilakis İslamiyet'ten uzaklıktır. Tarih ve mevcut hal bunun şahididir. Hastanelerin ağzına kadar dolup taşması da ne kadar hasta bir toplum haline geldiğimizin kanıtıdır. Bunun en büyük sebebi Kur'an'a ve peygamberimize uymayışımızdır. Halbuki asr-ı saadette sahabe efendilerimiz zamanında İslam'ı yaşama hassasiyeti sayesinde hastalıklar bitme noktasına gelmiş. Bir dönem doktorlar neredeyse işsiz kalmıştır. Evet, Kur'an'ın ve Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tüm emir ve yasakları insan ve toplum sağlığına ne derece faydalı olduğu, toplumsal ve gözlemsel bir gerçek olduğu gibi bilimsel olarak da apaçık kanıtlanmış bir hakikattir. Bu sözlerimizin pek çok delillerinden küçük bir kısmına, en başta da koruyucu hekimliğe gelin hep birlikte bakalım. Tıbbi uygulamaları genel olarak ikiye ayırabiliriz. 1. Koruyucu hekimlik. 2. Tanı ve tedavi hekimliği. Koruyucu hekimlik yani hastalık oluşmadan önce hastalığı önleme uygulamalarıdır. Adeta Nasrettin hocamız gibi testi kırılmadan önce tedbiri almaktır. Tanı ve tedavi hekimliği ise hastalık oluştuktan sonraki tıbbi uygulamalardır. Adeta testi kırıldıktan sonra testiyi su sızdırmayacak şekilde yapıştırma çabalarıdır. Modern tıp uygulamalarının ve bilimsel literatürün ağırlıklı kısmı tanı ve tedavi hekimliği üzerinedir. Koruyucu hekimlik azınlıkta ve ikinci planda kalmaktadır. Ancak son yıllarda koruyucu hekimliğin önemi anlaşılmıştır. Çünkü hastalık oluştuktan sonra üretilen çözümlerin çoğu yetersiz kalmakta. Toplum sağlığı bozuldukça da sağlık harcamaları, dolayısıyla devletlerin ekonomik yükü artmaktadır. Bunun çözümünün koruyucu hekimliğe tanı tedavi hekimliğinden daha fazla ağırlık vererek toplumların hasta olma oranlarını azaltmakta olduğu son yıllarda görüldü ve bu konudaki çalışmalara hız verildi. Hastalıkları önlemek için ne yapabiliriz, nasıl tedbirler alabiliriz diye daha yoğun şekilde düşünmeye başladılar. Koruyucu hekimlik üzerine politikalar belirlemeye, kılavuzlar ve dergiler çıkarmaya, koruyucu sağlık danışmanlıkları oluşturmaya başladıkları görülmektedir. Tabii ki tüm bu çabalar öncelikle hastalık ve ölüm sebebi etmenleri belirleyip o etmenleri ortadan kaldırmaya yöneliktir. En çok hastalık ve ölüm sebebi etmenler Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre sırasıyla yüksek tansiyon, sigara kullanımı, yüksek kan şekeri, hareketsizlik, obezite, yüksek kolesterol, gayrimeşru ve sapkın ilişkiler ve alkol kullanımıdır. Peki bu konularda Batı tıbbı hangi çabalar içindedir? Sigaradan kaçındırma ve bıraktırma, obezler için kilo verdirme, sağlıklı diyet, yeme alışkanlığının düzenlenmesi, fiziksel aktivitenin faydaları, alkol kullanımı ve bağımlılığından kurtarma gibi çabalar içindedir. Gelelim Kur'an'a ve Peygamberimizin sünnet-i seniyesine. 14 asır öncesinden İslamiyet'in sağlığa yönelik öneri ve uygulamalarının büyük çoğunluğunun koruyucu hekimlik kapsamında olduğunu, yani bilimin modern tıbbın daha yeni yeni önemsediği ve üstüne düşmeye başladığı konularda olduğunu görüyoruz. Evet, modern tıbbın jetonunun yeni düştüğü bu konular, yani hasta olmadan önce tedbir alma, hastalığı önleme uygulamaları 14 asırdır İslamiyet'in tıbbi uygulamalarında ağırlıkta ve öncelikli olduğunu görüyoruz. Dikkat ederseniz modern tıbbın tespit ettiği ve halklarını kurtarmaya çalıştığı yukarıda saydığımız en büyük hastalık ve ölüm sebeplerinin tamamı, yani fazla kilo, alkol, hareketsizlik, gayrimeşru yaşam tarzı gibi hastalık sebeplerini İslamiyet insanlardan uzaklaştırmıştır. İslam'ı yaşayan biri tüm bu hastalık sebebi ölümcül olabilen etmenlerden, haramlardan uzak durur. Tüm kötü neticelerinden kurtulur. Çok yemez, oruç tutar, hareketli olur, düzenli namaz kılar, disiplinli bir yaşam tarzı vardır. Obeziteden, yüksek kolesterolden korunur, gayrimeşru sapkınlıklardan uzak durur, helaliyle yetinir, AIDS, hepatit gibi birçok bulaşıcı ve ölümcül hastalıktan korunur. Kurallara uyar, kul hakkına riayet eder, bulaşıcı hastalıkları yaymaz, toplumunu korur. Salgın döneminde karantina uygulamasının sünnet olduğunu bilir, riayet eder. Covid salgını başlangıcında Chicago gibi birçok kentlerde Peygamberimizin sözleri ve uygulamaları billboardlarda örnek olarak gösterilmiş ve insanlar el yıkamaya, temizliğe ve karantinaya bu sünnetlerle teşvik edilmiştir. İslamiyet, iman, teslim ve tevekkül hakikatleri ile psikolojik kuvvetli dayanaklar da sağlayarak mensuplarını stres, yüksek tansiyon, psikiyatrik rahatsızlıklar, intihar eğilimi gibi birçok hastalıktan ve ölümcül kaynaktan da korur. Bu hastalıkların oranlarını azaltır. İslam'ı yaşayan biri manevi ve maddi bünyesini Allah'ın emaneti bilir. Emanete riayet eder. Haram şüphesi olan veya sağlığa zararlı gıdalardan kaçınır. Helal ve tayyip olanları tercih eder. Bütün bunlar en büyük ölüm sebepleri olan şeker, tansiyon, kalp damar hastalıklarından ve kanserlerden korunmasına ve bunların toplumdaki oranlarının azalmasına vesile olur. Bunlara ilaveten hacamat, sünnet olma gibi yine bilimsel olarak da insan sağlığına faydaları ispat edilmiş birçok doğru uygulama İslamiyet'in öğretileridir. Malum temizlik imandandır. Allah temizdir, temizleri sever. İslamiyet'in birçok temizlik öğretisi de vardır. Abdest, gusül, el temizliği, ağız temizliği, misvak kullanma, temiz giyinme gibi. Bunlar da bilimsel verilerle sabittir ki insan sağlığı için vazgeçilmez ve son derece faydalı uygulamalardır. Hatta aksi halde ciddi hastalıklara ve hatta salgınlara yol açılacağı da açıktır. Evet, tarihte salgınların birçoğu temizlik anlayışı yetersiz olan gayrimüslim toplumlardan doğmuştur. Bilim camiasının kabulü odur ki Covid-19 salgını da helal ve temiz olmayan gıdaları tüketen Çin'den doğmuştur. Yine nebevi bir temizlik uygulaması da tırnak kesmedir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali Efendimiz'e hitaben söylediği bir hadis-i şeriflerinde hepimize bakın ne öğretiyor. Ya Ali, tırnaklarını kes. Zira tırnaklar altında zararlı şeyler barınır. Buradaki barınma ifadesi dikkat çekicidir. Evet, şüphesiz barınma bir canlılık işaretidir. Tırnaklar altında barınan zararlı canlıların mikroplar olduğu ise çok açıktır. Demek ki mikrobun bilinmediği, mikrobiyoloji biliminin olmadığı 14 asır önce söylenmiş bu hadis-i şerif de işari bir peygamber mucizesidir ki mikroplara işaret etmekte, onlardan bizi korumaktadır. Ayrıca İslamiyet'in gerçek özgürlüğe vesile olan yasakları da insan sağlığını ve mutluluğunu ne derece koruduğu bilimsel olarak da apaçık bir hakikattir. Mesela zina, harama bakmak, epifiz kalsifikasyonunu yani kireçlenmesini hızlandırarak epifizden salgılanan serotonin adlı hormonun azalmasına yani mutluluk ve huzur kaybına yol açmaktadır. Cinsel açıdan inaktif oldukları için çocuklarda epifizin daha fonksiyonel olduğu ve mutluluk hormonlarının daha fazla salgılandığı bilimsel bir gerçektir. Ayrıca AIDS, sifilis gibi birçok bulaşıcı ve ölümcül hastalık da gayrimeşru hayat ve cinsel sapkınlıklar nedeniyle ortaya çıkmakta ve çoğalmaktadır. Yine Kur'an'ın bir başka yasağı olan uyuşturucu ve alkolün ne kadar çok kötülüğe, hastalık ve ölümlere yol açtığı tartışılmaz bir gerçektir. Bu konularda sayısız bilimsel kanıt vardır ki Peygamberimiz alkolü kötülüklerin anası olarak nitelemektedir. DSÖ verilerine göre de boşanma, şiddet, cinayet, tecavüz, trafik kazası gibi kötülüklerin ayrı ayrı her birinin %50'den fazlasının sebebi, yani en büyük sebebi alkoldür. Yani Dünya Sağlık Örgütü adeta şunu demektedir: Peygamberiniz hak söylüyor. Alkolün doğurmadığı bir kötülük yoktur. Sigara da hem israf hem emanete hıyanet yönleriyle dinimizce caiz olmadığı apaçıktır. Üstelik pasif içiciliğe sebep olma yönüyle kul hakkı ciheti de olan bir kötülüktür ve kalp, kanser gibi her türlü ölümcül hastalığın ana kaynağıdır.
Evet, bütün bunları modern tıp son 50 yıl içinde yeni tespit etmiştir. Bu konuda yüzlerce bilimsel çalışma yayınlamıştır. Tüm bu bilimsel çalışmalar İslamiyet'in 14 asır önce söylediklerini söylemektedir. Batı bilimi ve modern tıp en büyük doktor ve öğretmen olan Hazreti Peygamberimizin tuttuğu yeri aramakta, durduğu yere adım adım gelmektedir. Bütün bunlar da İslamiyet'in hak din olduğunu ve Allah'ın insanlığa büyük bir ihsanı olduğunu bilimsel olarak da ispat etmektedir. Yani bütün bunlar Kur'an'ın bilimsel ve tıbbi mucizeleridir. Mucize kelime anlamı itibariyle insanı acize bırakan anlamına geldiğinden 1440 sene önceki imkansızlıklar içinde ve ümmi bir toplumda İslamiyet'in günümüz gelişmiş bilimi ile de uyuşan tüm doğru ve isabetli sağlık uygulamaları insanlığı acizde ve hayranlık içinde bırakan mucizeler hükmündedir. İslam'ın 1440 senedir durduğu yere bilim dünyasının daha yeni ulaştığının resmidir. Malum bizim Nasrettin Hoca bir gün almış eline sazı. Bir yeri tutmuş. Eli hep aynı yerde olduğu halde sazı dıngırdatmaya başlamış. Hanımı bunu görmüş ve şaşkınlıkla, "Hocam böyle saz mı çalınır? Saz çalanlar ellerini ileri geri oynatırlar. Sen ise bir yeri tutmuş bırakmıyorsun. Bu nasıl saz çalmaktır?" deyince hoca yapıştırmış cevap. "Hanım, onlar benim tuttuğum yeri arıyorlar." Evet, güncel bilimsel veriler Batı dünyasının tüm bilimsel çabalarıyla eninde sonunda dönüp dolaşıp İslamiyet'in 14 asır önceden tuttuğu yeri anca bulduklarını, durduğu yere anca geldiklerini gösteriyor. Öyleyse bizlere tereddütsüz şekilde Nasrettin hocamız misali hak dinimize tam tutunmak, tuttuğumuz yeri yani davamızı hiç bırakmamak düşüyor. Yoksa ileride maalesef kuyruğuna takıldığımız ancak her geçen gün akın akın Müslüman olan Batı dünyasına dahi mahcup olacağımızı, belki bu konuda yüzümüze tükürüleceğini bilelim ve unutmayalım. Yazıklar olsun size ki bizim yanlışlarımızı taklit etmişsiniz, güzel ve doğru değerlerinizin kıymetini bilmemişsiniz dedirtmeyelim. Gençlerimize, evlatlarımıza bu hakikatleri şevk ve şükür ile öğretelim. Bütün bunlar tabii ki Müslümanların bilimsel araştırma yapmasına gerek olmadığı anlamına gelmiyor. Bilakis İslam dünyası bilimin kontrolünü, dümenini eline alıp etik çizgiye getirerek bilimi insanlığın faydasına, adalete ve huzura hizmetkar etmelidir. Maalesef Batı dünyasının hegemonyasındaki dinsiz ve gayri etik bilim dünyayı ne hale getirmiştir ortadadır. Dünya güçlünün zayıfı ezdiği, her türlü zulüm, salgın hastalık, bombardıman, vatansızlık dünyası olmaktan kurtarılmalıdır. Bu da ancak maddi manevi sağlığı ve adaleti tesis ile, bu da ancak ve ancak tek hak din olan İslamiyet'e sımsıkı yapışıp yaşamak ve yaşatmakla mümkündür.
İslamiyet'in tüm bu emir ve yasaklarının kişi ve toplum bazında kolayca uygulanabilir hale gelmesi ve sapasağlam yerleşmesi ise ancak ve ancak imana kuvvet vermekle, maneviyat ile Allah'ın rızasını gaye edindirmek ile mümkün olur. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Hepinize sağlıklar diliyorum. Gelecek videolarda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.